Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Son bir yılda yaklaşık 10 camide biz mimari aydınlatma yaptık. İşte Edirne Kapı'daki Mihrimah Sultan, Fatih'teki Büyük Selimiye Camii, Nuruosmaniye Camii, Tophane Kılıç Ali Paşa Camii gibi Osmanlı döneminin tarihi eserlerini, izlerini taşıyan camileri. Bununla beraber son dönemde yapılmış modern camiler olarak adlandırılan Şakir'in Camii, Otogar Camii gibi camileri de yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Burada yaklaşık 150 tane armatür kullandık. 3000 Kelvinlik bir renk ışığıyla gece gerçekten İstanbul'a yakışan ve Mimar Sinan Usta'ya yakışan bir tarihi eseri ortaya çıkartmış olduk. Sadece tarihi camileri değil, İstanbul genelindeki bütün tarihi eserleri, Kız Kulesi'ni, Mimar Sinan Köprüsü'nü, bunların hepsini aydınlatıyoruz ve aydınlatmaya da devam edeceğiz.
16 milyon için çalışıyoruz.